Selam arkadaşlar. Şu an aldığım kamerayla ilk videom. Ama neden? Bakın beni takip ediyor çünkü 100 takip etme şeyini açtım. Şuna bakın. Nereye gitsem oraya gidiyor ya. Ben artık Reels'larımı da buna çekeceğim. Yani saat kaç biliyor musunuz? Saati gösteriyorum şimdi size. Canım ama çok fazla gitme. Şöyle kal. Saat 1.30. Bu arada videoma hoş geldiniz. Saat 1.30 ve benim saç kesme perilerim geldi. Yani bugün ya iyi olacağız ya da kötü olacağız. <laughs> Yani en son kestiğimde çok kötü kesmiştim. Hele ki perçemlerimi inanılmaz berbat kesmiştim. Altıma bir tane havlu serdim. Saç kestiğimde şey olsun diye. Ya umarım sesim geliyordur. Umarım sesim geliyordur. Şimdi ilk önce bu L'Oreal'in şeyiyle saçımızı bir yumuşatıyoruz. Sonra tarıyorum. Güzelce. Ürün çok güzel kokuyor bu arada arkadaşlar. Yani güzel kokmak istiyorsanız alabilirsiniz. Çok gerici ve korkutucu ve umarım sesim geliyordur ya. Ya sesim gelmiyorsa çünkü çok büyük bir şey yaşayacağız. Her neyse, tipime aldanmayın. Merhaba. Kanala abone ol. Ya ben eğildikçe eğilecek misin sen? Kanala abone ol. Beni sinirlendirme, tamam mı? Bak beni delirtme. Şimdi arkadaşlar evimde tek bulunan makas bu makas. Saçımızı bugün bununla keseceğiz. Çok oynama, kavga çıkar. Ayrıca şu kokunun da bağımlısı olduğum için şundan sıkayım. Neden bilmiyorum, böyle bir hastalığım var benim. Şimdi saç ayırma şeyim olmadığı için. Çünkü tarağım nerede bilmiyorum. Burada mı? Burada değil. Neyse şunu da ayırabiliriz aslında bakayım. Yok. Boş ver. Boş ver abla, çok heyecanlıyım şu an. Her neyse. Şu kaş usturamın arkasıyla ayıracağız saçlarımı. Video izledim. Şimdi size videoyu göstereceğim. Hazırsanız. Kız telif yiyeceğiz sesten ya. Nerede beğendim ya da kaydettim. Bakın. Sesini kısayım da şey yapmıyorum. Yani sonuç olarak ben size söylüyorum şimdi. Kimin videosunu izlediysem. İlk önce böyle ortadan ikiye ayırıyorlar. Ortadan ikiye niye ayırıyorlar onu da bilmiyorum. Çünkü zaten karışıyor. Gerici bir olay. Sonra şöyle şuradan tak diye ayırdım ama nasıl? Kamera beni takip et. Şöyle ya ben bunu ayıramayacağım. Ama olsun. Yani insanlar onu nasıl ayırıyorlar? Ay inşallah böyle salak gibi bir şeye dönüşmem. Şimdi bakıyoruz, oldu mu? Aynen oldu. Aynen. Ay sen beni takip etmesen olur mu? Ne bu böyle? Ben aşağı iniyorum, sen de aşağı iniyorsun. Bir inme. Tamam. Abi nasıl yapacağız? Şimdi bir saniye beklerseniz ilk öncelikle arkadaşlar tekrardan nereden ayıracağım? Yani kafama göre ayırıyorum. Eğer bu videoda başarılı olursam kuaför açacağım. Artık <laughs> mesleğim bu. Çünkü eğer bunu kendime kesersem eminim ki herkese kesebilirim. Şu şöyle bir dursun. Bakın bu tarafa ayırdım. Yani güzel gözüküyordur umarım. Çünkü ben tam göremiyorum. Evet. Aynen. Okey. Ya şimdi diğer tarafı da ayıracağız. Bir dakika. Ama onu nasıl yapacağız? Aha. Şuradan ayırsam. Evet. Gönül ister ki bunu bir Reels olarak da çekmek ama hem yan çekip hem düz çekemiyorum. Telefonumla çekebilirdim aslında. Neyse. Yapacak bir şey yok. Başladık artık. Tekrardan alamam bunu. Bence oldu, bir bakın. Oldu mu lan? Oğlum burayı ayıramamışım ki. Ayırmışım ya. Vallahi çok da güzel ayırmışım. Şimdi bir dakika. Şimdi dur. Karıştı ya. Karıştı ya. Bir saniye.
Koku. Biraz zormuş. Şimdi ayırdık bakın. Umarım olmuştur. Şimdi şuradan şöyle tarayacağız. Tamam mı? Ve ağzıma saç girdi. Bakayım. Ya tam ayıramamışız. Tam ayıramamışız. Olsun. Bizimki de birazcık yamuk olsun, ne olacak? Gerçekten tam ayıramamışım. Neyse. Umarım salağa benzemiyordur kamerada. Çünkü tam olarak salağa benziyor gibi bir şey var. Fitnat da havlayıp duruyor yani. Her şeye havlıyor. Ben anlamadım. Evet arkadaşlar, bunu böyle buradan bağlıyoruz. <coughs> Bu arada karınca yumurtası yağı aldım. Umarım bir işe yarar da artık esmer genli birisi olarak bıyıklarım. <laughs> Her neyse. Şimdi arka tarafı da aynı bu şekilde bağlayacağız, tamam mı bakın. Şurası birazcık garip oldu ama. Yani her şeyde de mükemmel olmak zorunda değiliz. Şimdi bunu alıyoruz. Şu an benim yüzüm yok. Ya salak mısın? Neyi takip ediyorsun? Oluyor böyle. Hiç güzel gözükmüyor. Takip etme beni. Çıkaracağım seni takipten. Çıkış. Yes. Tamam. Bir süreliğine böyle takılalım. Şimdi burayı da böyle güzelce tarıyoruz, tamam mı? Ya sesimi almıyorsa çok büyük bir hayal kırıklığına uğrayacağım. Şurada bizim. Şurada bizim. İyice güzelce tarıyorsunuz bak. Ya bu benim ilk deneyimim. Yani kötü olursa yarın bir kuaför bulup randevu alacağım. Yani dalga geçmeyin. Demek istediğim şey tam olarak bu. Bunu da böyle şöyleyken en tepeden bağlıyoruz. Başarabilirsin kızım. Yes. Sonra şurayı da bir tarayalım güzelce. Taradım lan. Arkadaşlar en heyecanlı yerine geliyoruz. Yani galiba çok aşağıdan mı aldım? Neyse, yapacak bir şey yok. Hemen. İlk hangisini keseyim? İlk bunu keseceğim. Yani ne kadar almam lazım? Beni görmüyorsun. Beni gerçekten şu kamera takibini tekrardan başlatıyor. Evet tamam. Kaydım umarım devam ediyorum. Her neyse. Tamam, gel bakalım. Şimdi ne kadar keseceğim? Ya bir şey söyleyeceğim. Benim saçlarım... Canım şöyle mi durayım beni tam al diye. Saçlarım zaten katlı. Bir dakika, tam şu havlunun üstüne denk getirmem lazım. Hazırsanız. Kestim. Wow. Wow. O kadar çok kestim ki şu an. İnanamazsınız. Bir dakika, çok heyecanlandım ben. Yani tamam. Ne oldu? Şöyle aralara da makas atıyorlar şöyle şöyle. Ben de yapacağım. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama. <laughs> Ne oldu şimdi? Ya bence biraz daha kesmeliyim ya. Biraz daha keseceğim arkadaşlar. Şöyle şuradan alacağım. Aldım lan. O kestim lan. Vallahi kestim. Ne oldu? Şöyle aralara. Pıt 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 pıt. Sanki bir kuaför ezgisiyle. Yamuk kestim ha. Haberiniz olsun. Bu bir yamuk saç kesimi. Neyse boş verin. Her şey çok güzel olmak zorunda değil arkadaşlar. Şunu tekrardan tarayacağım. Aysude'nin bitiş hikayesi. Yazarsanız tam olarak kuaför şeyim başlamadan. Ya bu bundan daha kısa olursa ne olacak? Şu kadar alacağım. Alıyorum lan. Arkadaşlar ben de neymişim hiç şey yapmadan direkt kesiyorum. Sanki bugün oğlum çok aldım lan. Valla kuaför kırıklarından al dediğinizde bu kadar almaz. Siz düşünün yani. Fena aldım. Ben açmaya çok korkuyorum. Arkadaşlar bu kadar saç kestim şu an. Bu kadar. Bu kaç santim? Bu kaç santim saç? Çok kestim. Abi ben salak mıyım ya? <laughs> Ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım. Şu aralara da sanki yani. Şöyle değişik değişik hareketler yapalım.
Kamu spotudur, yapmayın. Bu video sizin de yapmanız için değildir. Şimdi arkadaşlar bence bundan az kestik. Bence bundan biraz daha kesmemiz lazım. Çok az daha keselim. Kestim valla. Ben bir gerizekalıyım. Aydınlanma. Ben malım. Harbiden bir dakika şimdi. Açacağız. Ananı avradını. Ay bir dakika bir saniye. Ay bir dakika. Okey. Okey bir dakika. Bir dakika galiba güzel olacak. Bir saniye sizi bir şöyle takipten bir çıkarayım. Yanlış anlamıyorsunuz değil mi? Şimdi bir saniye. Tarayacağız bir ilk önce. Şöyle. Ne fark etti şimdi benim saçım hiçbir şey değişmedi. Bir tane kız var böyle değişik değişik kesiyordu. Acaba onun gibi mi yapsam? Yemin ederim hiçbir şey değişmedi. Sanki uçlarından bile alınmamış gibi. Değil mi? Şimdi bakın ne yapıyorum ben. Zaten yaptık artık. Bunun bir geri dönüşü yok. Artık daha da sıçabiliriz. Bence. Bence yapabiliriz bunu. Şimdi şunu al. Şunu al. Tam eşit ayırdığına emin ol. Emin değilim mesela şu an. Şöyle bakayım. Şöyle bakayım. Hala emin değilim. Birazcık daha al. Tamam. Şimdi bir dakika. Şöyle. Eşit bence bakayım. Sanırım. Evet. Şimdi ne yapıyorlar biliyor musunuz bunu gençler? İnanın ben de bilmiyorum. Bilmiyorum ama yapacağım. Ya bu önlerim aslında güzelmiş. Ama neden berbat etmeyin değil mi? Şimdi sadece seyredin. Şimdi böyle alıp mı kesiyorum? Şöyle. Şöyle alıp bunu bu tarafa alıp onu da o tarafa alıp kesiyorduk sanki. Şöyle şu tarafa aldık. Yani ne bok yediğini bilen var mı? Varsa yorumlara yaz. Ciddi anlamda söylüyorum ben. Bu kızın ne bok yediğini bilen var mı? Çünkü ben bilmiyorum. Bu kız benim bu arada. Şarjı bir anda nasıl bire düşmüş olabilir ya? Arkadaşlar siz sadece beni izleyin, yaptığımı yapmayın. Valla gidiyor mu? Gitmiyor mu? Mesela bu tarafı nasıl keseceğim? Sol elle sıçtık. Yani ciddi anlamda sıçtık. Kesemiyorum ki. Sol elle kesemiyorum ki. Nasıl yapacağım ya? Şöyle. Ah, saçları. Neyse boş verin. Şuradan bence birazcık kısaltabiliriz. Tek. Gördünüz mü? Oğlum ben deli miyim acaba lan? Çok da kısalmış. Ne yaptım ki ben şimdi nereye kısalttığımı da bilmiyorum. Şöyle hani şu ortası kahkül gibi dursun istiyorum. Tek. Tek. Neyse okey, bir şeyler yaptım yani kendi çapımda ben de. <coughs> Tamam. Bu en son bu saç bu arada şekil verdiğimde belli olacak. Siz şu an hiçbir fark göremiyor olabilirsiniz çünkü ben görmüyorum. Yani umarım çok da fark yoktur açıkçası. Ama ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben keseceğim. Ya bu taraf okey de ben bu tarafı nasıl keseceğim ya? Vay yapamıyorum. Sol elim. Yani yok kesilmiyor arkadaşlar. Yapamıyorum. O tak diye böyle. Aralara. Tık tık tık. Yani okey kestik. Bence şu önlerimi biraz daha kısaltabilirim. Şöyle alacağım birazcık. Eşit. Ayırdığıma emin olaysa sonra. Ama salak gibi kalırsın.
Araya bilgilendirme eklerinize yazmayın. Yoksa bak böyle yaparız. Ama ben sanki bu saçı kesiyorum kesiyorum kısalmıyor mu? Ben anlamadım biz ne yaşıyoruz şu an. Şimdi şekillendirme vakti chat. Chat yani. <gasps> O kakül kesmişim. Şimdi şekillendireceğiz. Bekleyin bir kaydı kapatıp Dyson'ı ya da siz 17 dakika video olmuş. Kesmeden paylaşsam ne olur? Korkunç bir an. Bence çok da bir şey değişmedi ama ben bayağı bir saç kestim yani. Yeri göstereceğim size. Nasıl oldu anlamadım. Şimdi siz sanki arkada şarkı çalıyormuş da ben bir klibin oyuncusuymuşum gibi. Çok da bunu dinlememeye çalışıyorum. Hangi şarkı diyorsan? Zamansızlık ilk başta sandım hep bir tahmin. Aynen. Ben de size birazcık dertlerimden bahsedeyim olmayan. Arada bir kendime salak saçma dertler üretip aşk acısı falan çekiyorum alakasız. Gerçekten alakasız. Aşk acısı çekmeyin abi. Aşk acısı çekmek ne ya? Aynaya karşı. <laughs> Yani bir erkek yoksa unutmayın ki ne demiş ünlü düşünür. Hangi şarkıcı söylemişti bunu hatırlamıyorum. Her gidenin yeri dolar. Ya. Bu da benden size. Ya yemin ederim saçlarım kendine geldi ha. Ha ben bir seri yapacaktım. Glow up getiriyoruz diye arkadaşlar. İnanın yapamadım çünkü kaşlarımı aldıracaktım ama kaşlarımı kendim aldım. Saçlarımı kestirecektim. Glow up serimizde bunlar olacak. Saçlarımı kendim kestim. Mal mısın? İçerik üreteceksin. Bari üret. Aynen. Baya kendime nasıl motivasyon verdim ki. Her yerim saç oldu ya. Nefret ederim de yağ sürmüştüm. Karınca yumurtası yağı. <laughs> Her yerime sürdüm. Nasıl kullanıldığına dair hiçbir fikrim yok. Karınca yumurtası yağının. Şimdi ilk önce önlerimizi alıyoruz. Babuş. Aldık mı önleri babuş? Dyson'ın bu başlığını. Ha bu da bu arada. Abi benim saçım çok kısalmış. Saçlarını nasıl şekillendiriyorsun diyenlere de gelsin. Ha, böyle şekillendiriyorum işte. Bir Aa! Elim yandı. Şunu şuradan tutturuyoruz. Okey. Hazırsanız. Yani hiçbir değişiklik göremiyorum ben saçım. İlk halini izlemem lazım. Efendim? İyiyim, video çekiyorum. İyiyim. Yo iyiyim, işim yok. Tamam sen ne yapıyorsun? İyi yapmışsın. İyi yatıyor içeride o. Ha. Ben yatmıyorum, video çekiyorum ya. Tamam. Öpüyorum seni hadi. Zamansızlık ilk başta. Hazırsanız baş. Yani videonun en baştaki halimle şu anki halimi bir yan yana koymam lazım. Anca öyle anlarım ne olduğunu. Çünkü sanki şu anda hiçbir fark yok gibi. Ya bunu yaptıktan sonra da anlamayacağım. Topluca bomboş bir video izledik.
İzledik diyorum çünkü ben de bir 20 kez falan izliyorum kendimi arkadaşlar. Siz de yapıyorsunuz. Mesela bir story attıktan sonra o story'i böyle 50 kez falan izlemiyorsunuz. Ben tekrar başa sarıp sarıp izliyorum sürekli. Ve bir de benim şöyle bir takıntı var arkadaşlar. Diyelim ki evde işte bir şeyler yaptım ve artık uyuma vaktim geldi ya. Benim bir uyumadan önce Reels saatim var. Yani diyelim ki mesela saat şu an 1.45'e, 1.45'te yatağa girdim. Ve diyorum ki saat işte 2.30'a kadar benim Reels saatim var. Onu doldurmadan uyuyamıyorum maalesef. Yani o 2.30'a kadar Reels izlemek zorundayım. İstersen bütün günüm Reels izleyerek geçmiş olsun. O yatağa girdikten sonra böyle bir takıntım var. Sizin takıntılarınız var mı bu arada? Bazı insanlar gerçekten çok değişik. Şimdi ben bunu çalışırken bağırarak konuşuyorum. Kapanınca da artık bağırarak konuşmaya devam ediyorum. Saçlarım çok kısalmış. <laughs> Otistik davranma saatim gelmiş. Despacito. De Kur'an. Vallahi evde yalnız kalınca ben galiba kafayı yedim. Farkındaysanız çünkü benim arkadaşım da yok. Ben gerçekten kafayı yemiş olabilirim. Annem aradı az önce. Keşke hoparlörü açıp konuşsaydım. İşte nasılsın, iyi misin? Sürekli gözümün önüne geliyorsun diyor. Siz sürekli DM'den yazıyorsunuz ki abla seni rüyanda gördüm. Arkadaşlar bakın bu sıralar bana bir şey mi olacak? Doğruyu söyleyin kurbanınız olayım. Görmeyin beni rüyanızda ya. Ben korkuyorum. Beni niye rüyanızda görüyorsunuz? Bana bir şey olacak kesin. Aynen böyle kötü içer. Abi nerede benim şeyim? Gözlüğüm vardı. Nerede gözlüğüm? Az önce takıyordum ya. Nereye koymuş olabilirim ki? Neyse. Buna devam edeceğiz. Zıptı çıkıyor, zıptı çıkıyor. Bunu niye aldınız diye sorarsanız mesela çok büyük değil mi benim suratıma? Aldım. Aynen. Ya ben istiyorum şöyle bir özellik gelsin. Ben YouTube videosu çekerken de böyle bir chatle konuşabileyim ya. Ne olur lan? Yapabilirim aslında. TikTok'ta yayın açıp. Sonra o sırada da siz de bu Osmo Pocket. Çünkü önceden YouTube videolarımı telefonda çekiyordum. Bununla da YouTube videosu çekebilirim. Hem o sırada YouTube video. Ama o zaman da YouTube videomu izlemiş olursunuz. Hiç olmaz. Olsun. Yani sonuç olarak videomu 50 bin kişi izleyecekse yayınıma 50 bin kişi gelmediğine göre. Böyle bir matematik kurun. Nasılım lan? <laughs> Oğlum çok iyiyim lan. Arkadaşlar yemin ederim saçım parladı. Bakın kırıkları aldırmaya ihtiyacım varmış. Şöyle Olaplex'in bir yağı var. Reklam da yanıyor. Şimdi bunları iki damla damlatıyorsunuz. Üç damla. Şöyle açıyorsunuz. Saçlarınızı. Vallahi ben yaptım lan bu işi. Oğlum yaptık lan. Ben çok kötü. <laughs> Ah, şimdi burası çok önemli. Yanlış tarafa mı saç tutmuşum? Bir saniye bekleyin. Hemen hemen stres yapmıyoruz. Hemen delirmiyoruz, kudurmuyoruz. Sakinleşin ilk önce. Tamam, kamera karşısındakiler. Hemen gülüp dalga geçmeyin. Bakacağız şimdi. Sakin olun. Oh my god. Kafamı... Abi güzel oldu bence ya. Az önce bir kendime küfür ettim ama. Baksanıza. Aa, güzel oldu. Şöyle arkadan göstereyim size. Arkadan nasıl gözüküyor acaba? Önden de bu şekilde şöyle kullansam. Yani şu önleri kesmekle birazcık hata etmişiz ama biberiye suyuyla bence çok da çok kötü duruyor.
Neyse. Ya buralar kötü oldu ya. Olsun. Oh my god. Bak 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 bak. Durun. Ay. Bak. Gördün mü? Şu kata bak. Şu kata bak çabuk. Ya ben bu işin... Abi. Gözüküyor mu lan? Ne yazıyor ne ya? Ha. Ben bu işin... Sen benim yüzümü takip et. Kardeş. Hı. Ben bu işin ustasıyım bak. Katıma bak. Çabuk katıma bak. İnanamazsın ya. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Kimse kötü yorum yapmasın, tamam mı? Neyse bunu yarın sizinle zaten story'den falan da paylaşacağım. Çok kısa kesmişim önlerini ya. Neyse. Size çok seviyorum. YouTube videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani böyle artık elimde bu alet olduğu için, elimde bu kamera olduğu için ben her anımı vlog çekeceğim. O yüzden dedim size sıkılmazsınız umarım benden diye, size dedim ki sıkılmayız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sizi seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Kocaman öpüyorum. Görüşürüz.